Mekke'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları tevhid inancına ve ölümden sonraki dirilişe davet ederken, Kureyş'in ileri gelen müşriklerinden bazıları bu davete şiddetle karşı çıkıyordu. Bunların arasında haşrı inkarıyla bilinen ve inatçılığıyla öne çıkan Übey bin Halef de vardı. Bir gün Übey bin Halef bir grup Mekkeli'ye şöyle dedi: "Muhammed, ölüleri Allah'ın mutlaka dirilteceğini söylüyor. Vallahi onunla tartışacak ve onu alt edeceğim." Bunun üzerine yolda bulduğu çürümüş ve un ufak olmuş bir kemik parçasını eline aldı. Kemiği elinde ufalayarak toz haline getirdi ve doğruca Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. Alaycı ve meydan okuyan bir tavırla elindeki kemiğin tozlarını Peygamber Efendimiz'e doğru üfleyerek sordu: "Ey Muhammed, sen Allah'ın bu çürümüş ve un ufak olmuş kemikleri yeniden dirilteceğini mi iddia ediyorsun?" Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu küstahça meydan okuma karşısında hiç tereddüt etmeden kararlı bir şekilde cevap verdi. "Evet, Allah onu da seni de kemiklerin çürüdükten sonra yeniden diriltecek ve sonra seni cehenneme sokacaktır."